'Cause we are the outlaws. 'Cause we are the outlaws.
10 Haziran 1944 güzel bir cumartesi günüydü. Köy sakinleri başlarına geleceklerden habersiz, çocuklar sokaklarda oynuyordu. Kadınlar, erkekler kahvelerde oturuyorlardı. Mağazalarda alışveriş yapıyorlardı. Bir anda köye SS askerleri, Nazi askerleri geliverdi ve birilerini arama bahanesiyle köy sakinlerini topladılar ve maalesef katliam yaptılar. Tam 642 kişi çocuk, kadın, yaşlı demeden katlettiler. Evet arkadaşlar, Oradour sur Glane katliamının yapıldığı yere geldik maalesef. Bu gezimizi, ilk videomuzu böyle bir şeyle yapmak istemezdik ama yolumuzun üzerinde olduğu için böyle bir yere geldik. Buradan başlayacağız. Bu köyü gezeceğiz. Oradour sur Glane. Tam 642 kişi. 10 Haziran 1944, çocuk, kadın, yaşlı demeden herkesi katlediyorlar Nazi askerleri. Buradan giriş, burası giriş. Geçeceğimiz köy de orası. Gezeceğimiz köy. Charles de Gaulle bu katliamın yapıldığı köye dokundurtmamış. Öyle bırakmış. Buraya tabii yeni bir köy inşa edilmiş. Orada evler falan var. Ama o köyde hiçbir yere dokunulmamış. Şimdi birazdan oraya gidelim. Detaylı sizlere göstermeye çalışacağım.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Giriş ücretsizmiş.
Marie Joyeux, née Giraud, 36 ans. Arthur Godefroy, 37 ans. Josette Godefroy, 3 ans. Marie-Jeanne Godefroy, 12 ans. Claude Godefroy, 4 ans.
Gördüğünüz gibi. Yani insan gerçekten ürperiyor.
Fernand.
Katliamdan sonra hiçbir tarafına dokunulmamış arkadaşlar. Köy öylece duruyor. Arkadaşlar bura dişçi madamın yeriymiş. Dikiş makinesi Singer hala duruyor. Yakmışlar, yıkmışlar, talan etmişler. Burası garajmış, tamirhaneymiş. Zaten görüyorsunuz Renault amblemi var. Renault diyor, yağ değişimi. Bunlar bile hala duruyor. Değişik bir duygu arkadaşlar.
Bura episeriymiş. Bakkalmış. Burayı da yıkmışlar. Burası da boulangerie, ekmekçiymiş. Kepenkleri falan görüyor musunuz arkadaşlar? Yarıda kalmış. Fırınlar orası. Kürekleri falan. Orada bir araba var. Burası da kafe ve boucherie, kasap bölümüymüş. Kasapmış. Orada terazisi falan var. Et kaldırmak için kancaları falan. Çok zor ya. Yatağı görüyor musunuz arkadaşlar? Burası yine bir garajmış. Araba tamir yeriymiş. Arabalar içeride. Orada tüpler var bak, oksijen tüpleri. Kaynak yapmak için. Arkadaşlar elektrik direkleri, telleri hepsi duruyor orijinal. Burası da otel ve restorantmış. Otel ve restorantın yanında da Madame Mercier Epicerie yani bakkal varmış. Burayı da kat etmişler. Kazanlar var orada. Burası kafe ve kuaförmüş arkadaşlar.
Mezarlığa doğru ilerliyoruz. Katledilen 642 kişiyi buraya gömmüşler. Çocuk, kadın, yaşlı. Buraya da bir anıt yapmışlar. Ve toplu tek tek isimleri buraya yazmışlar. Doğum tarihleri, isimleri, yaşları daha doğrusu. 12 yaşında, görüyor musunuz? 18 yaşında, 21 yaşında, 2 aylık ya, 2 aylık bebek ya, 29 yaşında, 2 yaşında, 23 yaşında, 4 yaşında, 9 yaşında, 1 yaşında. İnsanlar ne kadar kötü ya. Ne kadar vahşileşiyor bir anda. Bunlar da katliamdan kalan kalıntılar, kemik parçacıklarını böyle koymuşlar. 10 Haziran 1944. Burada da yine yapmışlar tabut halinde. Bebek ya, bebek, 2 aylık bebek.
Arkadaşlar bir aile görüyor musunuz? 72 yaşında bir dede, 47 yaşında, 47 yaşında. Bunlar karı koca herhalde. Çocukları var. Torunlarım artık 4 yaşında. Şunlara bak, 6 yaşında bir kız çocuğu. 12 yaşında bir delikanlılığa adım atmaya çalışan bir genç. 46 yaşında. Sempatikliğe bakın, 65 yaşında bir aileyi yok etmişler. Arkadaşlar ben 99 yılında geldim Fransa'ya. Avrupa'yı da geziyorum ama aklımda şöyle bir soru var. Bu sorunun cevabını bilenler varsa da lütfen yorumlara yazsınlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Bak görüyorsunuz. Yani 2 aylık bebeği katletmişler. İşte 70 yaşındaki dedeyi, 20 yaşındaki genç kızı, yani çocukları katletmişler. Kim katletmiş? Almanlar katletmiş. Yani çok işte 500 yıl önce de değil yani. Bu katliamı gören ve yaşayan insanlar da var. Yani o Nazilerin yaptığının şu anda burada bir gösterdik size ama işte o gaz odalarından başka ne türlü işkenceler, katliamların olduğunu duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Sorum şu arkadaşlar, yani bu kadar vahşiliğin içinde, bu kadar canavarlaşan bir toplum, birbirlerini katledenler, İngilizler, Almanlar, Fransızlar, böyle bir katliamdan sonra öyle bir ülke inşa etmişler ki Avrupa Birliği gibi. Yani şu anda huzur içinde, barış içinde yaşıyorlar. Yani Avrupa turuna çıktık, gezeceğiz, tozacağız. Fark edeceksiniz, fark etmeyeceksiniz. Yani ülkeden ülkeye geçerken hiçbir şey yok. Yani sadece telefonlara operatör mesaj atıyor, diyor ki işte İspanya'ya geçtiniz, Almanya'ya geçtiniz, İngiltere'ye geçtiniz. Otobandan kapı yok, duvar yok, sınır yok. Ticarette yine öyle. Ve birbirleriyle huzur içinde beraber yaşayabiliyorlar. Yani çok uzun tarih değil, yakın tarihte bu kadar birbirlerini katleden bir toplum şu anda nasıl barışık, dostluk ve sevgi içinde yaşamayı başarıyorlar? Gerçekten ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Bilenler varsa lütfen yazsınlar.
Su kuyusuymuş bu da. Böyle derinliklere dalalım. Burası da kafe ve episeri bakkalmış. Milu'nun eviymiş. Patiseri, pastaneymiş burası da. Sizlere bu vahşeti, katliamı göstermeye çalıştık. Gezimize, tatilimize böyle bir videoyla başlamak istemezdim. Ama maalesef ilk videomuz bu oldu. Ama yarın, yarından sonra çok güzel, eğlenceli videolarla, gezi videolarıyla, doğa videolarıyla her gün Avrupa'yı, sonra da söyledik sürpriz başka bir kıtaya gidip gezeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. İçeride 40 santimetre yarasalar varmış. Korkmayın diyorlar denk gelirseniz. Denk geleceğiz mi bakalım.